Merhabalar dostlar, GTA 5 Grand Roleplay'de gerçek hayatta, zorlu gerçek hayatımızda ikinci bölüm ile karşınızdayım. En son çiftçiliğe gelmiştik. Çiftçilik yapacağız dostlar. Hemen şuradan doğru çiftçili olalım. Evet, havada sıcak, bandanayı da taktık abi, başımıza güneş geçmesin diye. Bize yerler gösteriyor. Şimdi sulamaya doğru gidelim. En son bankamda 5000 dolar var. 2500 dolar vardı. Bugün 5000 dolar oldu. Günlük para mı geliyor bunu tam anlamıyorum. Devlet bize yardım mı ediyor? Fakirlere yardım mı ediyor? Ne yapıyor? İşsizlik maaşı falan alıyoruz herhalde. Bu arada zaten biliyorsunuz güncelleme geldi Grand RP'ye. Şu aşağıdaki arabayı 50 saat oynarsan bedava alıyorsun. 5 saat oynarsan da 15 GC alıyorsun. Bunları alacağım ben. Arabayı belki almam, hani hard roleplay yapıyoruz ya, sıfırdan fakir hayat. Belki arabayı almam ama GC'yi alırım. Bir şeyler açarız belki. Evet abi, buradan suyu dolduralım önce. Ama bunun kapağı nerede? Nereden dolduruyorsun suyu? Demirin içine soktu şeyi, oradan alıyor. Bana çeşmeyi falan açaydık. Evet bakalım sulama başına kadar kazanacağız. Bir de burada şeyler var. Bu çiftlikte agalar var, sizi işe alıyor. Onlar bize iş verirse onların işini de belki kabul ederiz. Yani adamla oturduğu yerden para kazanıyor. Pek de aslında kabul etmek istemiyorum. Suladayım, sula sula sula. Şuna bir su anime koymak çok mu zor ya veteranım? 11 dolar. Fena değil. Şimdi şöyle, bunu yaparken buradan şey de düşürebiliyoruz. Tohum düşürebiliyoruz. Tohum düşürürsek pazarda satarız dayı. Tohum önemli. İnşallah tohumu düşürürüz. Bu arada sevgili dostlar, biliyorsunuz bir gün önce tanıtımını yaptım. 2 gün önce hatta büyük güncelleme gelmişti. Benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler tam 10 kişi 50 GC alacaktı. Para da dağıtacaktık. Birçok şey ödülümüz vardı dostlar. Yarınki videoda, eğer yarın yayınlayamazsam çarşamba günü kazananları açıklayacağım. Ekranda da görüyorsun, her hafta benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler şu an ekranda görmüş olduğun ödülleri kazanıyor. Hemen nasıl kayıt oluyorsunuz? Nasıl ailemize geliyorsunuz? Öğrenelim, ardından gerçek hayatımıza devam edelim. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta 6 kişi 300 GC ve 1,5 milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Evet, şimdi buradaki görevi tamamladım. Birkaç tane daha toplayayım mı? Birkaç tane daha sulayayım. Belki şey çıkartırız ya. Bir şey çıktı mı şu an? Driver's lisansım var. Beginners case'im. 3 tane varmış kasam benim. Dur şunu açalım abi. Kasa 3 tane toplamışız. Görevleri yapıyoruz ya bir yandan. Başlangıç görevlerini yaptığımız zaman olta verdi, güzel balık tutarız belki. Oltaya para vermeyeceğiz. Basic olta değil, mavi olta verdi. Medium rare yani, bu şey değil. Çok dandik değil ama bu zaten şeyde de satılıyor. Kırmızı dolarlı dükkanda satılıyor.
Ne çıktı abi? Hep tırt şeyler çıktı ya. Bir olta var, işe yarar. Bu şey drive skill'ini arttırıyor, sürüş şeyini. Yine envanterimiz boş. Bize acilinden bir çanta lazım abi. <clears throat> Zaten sim kart falan da alacağım. Gideceğiz oralara. Şuradan dedim bir tohum düşürürüm belki ama tohum düşüremedik. Sula dayım sula, 493 tane daha sulayacakmışım. 493 ey yavrum ey, level atlamak için. Levelinize şuradan bakıyorsunuz. M. İstatistik. My skills. Burada arkadaşlar bütün mesleklerin şeyleri var. Hepsi burada gözüküyor. Şu an level 1'iz. Bir şey çıkmadı değil mi? Tamam. Biz oyunun dediği yere gidelim dayı. Benim şimdi arabam nerede? İnşallah arabam kaybolmamıştır. Benim altıma bir araba vermişti. Şimdi topladığını şey yap diyor, sat diyor buyers'lara. Bakacağız şimdi, mor bir işaret verdi. Dayı benim arabam. Ama buradan çoktan gitmiştir. Burada mı lan? Ulan harbi bu mu acaba? Dur bakayım. Yok dayı, bu değil be. Ben şimdi nasıl gideceğim? Benim oraya gidebilmem için arkadaşlar şimdi buradan ayrılıp şey yapmam lazım. Çünkü oyundan çıktığım için çiftlikte kaldım. Beni ta buraya götürtüyor. Benim aile evine geri dönüp orada araba almam lazım. Ben şimdi aile evimize döneyim. Oradan bir araba alayım. Hey bro, hey bro. How can I spawn this car? This car give me Grand Roleplay, but I log out, I lost this car. I can spawn again?
I don't know, bro.
Oh, okay. Tekrar çıkartabilir miyim bu arabayı dedim ama yok dedi. Neyse aile evine döneyim arkadaşlar. Siz de aile evimizi tekrardan görmüş olursunuz. Evet, aile evimiz ve şu an 60 kişi online arkadaşlar ailemizde. Nice hocam, 60 kişi. Bakalım kimler online. Online olanların da böyle videoda gösterelim ki kardeşlerimizin ailemize gelmesi için, oyuna kayıt olması için teşvik olsun. Baba kaç saat yapmışlar? Dur bakayım. Dayı 29 saat, 23 saat, 42 saat. Bayağı oynamış millet. 23 saat, 13 saat. Helal olsun. Şimdi ailemizde benim ayarladığım araçlardan rank 1 olan acaba hangisi var? Şimdi noob bir oyuncunun, oyuna yeni başlayan bir oyuncunun psikolojisini anlayacağım. Ailedeki süper arabaları kullanamıyor. Yeni gelen oyuncu arabaları çaldırdıkları için genelde. Bakayım hangi araba var abi kullanabileceğimiz. Alt kattakiler büyük ihtimal vardır. Şimdi abi bizimkiler zaten bütün arabaları almış, şuraya bak. Boş araba kalmamış lan. Yuh. Şu arabayı alabilir miyim acaba? Dur bakayım. Rank 1 mi bu? Rank 1 ise güzel. Değil abi. Rank 1 değil. Aşağı bakalım. Abi araba kalmamış halde şu. Herkes almış arabaları. Bir aşağı ineyim, araba almaya çalışıyorum şu an. Araba bulamıyorum. Kendi alemde araba bulamıyorum. <clears throat> Bakayım. Dayı hiç kalmamış lan. Motoru alalım bari oğlum. Dayı döndüm otele, yapacak bir şey yok. Yani aslında ailemizde araba kalmaması güzel bir şey. Yani o kadar çok oyuncumuz var ki arabaları yetiştiremiyoruz orada. Araba kalmazsa arkadaşlar mecburen kendi arabanızı kullanacaksınız. Winifred abla sen bize bir scooter ver yine. Aynen abla. Scooter'ı ver. Oyun zaten size en sonunda bir tane bedava araba veriyordu. Şu görevleri de tamamlayamadık. Ya dayı ne yapıyor? Hey bro. Aslında yukarıda da vardı. Ben niye bu aşağı geldim ya? Sonradan hatırladım ben. Bu gerçek hayat videoları biraz uzun olabilir dostlar, bazı videolar. Hani 20-25 dakika olabilir. Bundan da kimsenin şikayet edeceğini de zannetmiyorum. Zaten diyorlar hep abi videolar kısa kalıyor, bu gerçek hayatlar uzun olsun yazıyorlar. Ya ağzına senin tüküreyim be. Bu nasıl bir araba sürme ya? Babanın bıyığına tüküreyim senin ya. Adam hiç özür de dilemiyor. Senin Allah belanı vermesin ya. Senin Allah belanı verirken şu anda Knight Online'daki Spike katılsın es geçsin seni ya. Bak tam da beddua etmedim ha. Spike skill'i çarpsın seni ya. Knight Online'daki. Altımızda dandik motor var diyor. Gelen vuruyor giden vuruyor dayı ya. Bu nedir ya? Allah Allah. Evet gidelim bakalım bayırsı. Şimdi beni tekrar yukarı çıkartırsa nanayı yedik. Yukarıdaki bayırsa gitmemiz lazımdı. Onu yanlış yaptım. Hastanenin oradan da bir araç kiralama vardı galiba ya. Hastane oraya gidip bir araç kiralamaya çalışacağım. Dur bakayım. Şunu bitireyim. Ya da gideyim direkt hastaneye. Abi hastane yakındayız zaten. Dur hastanenin orada bir araç kiralama olması lazım. Yo, bu arabayı motorla eve gidemem lan. Bakkala gidemem bununla. Şuraya bak. <clears throat> Ne can güvenliğimiz var ne bir şey. Bir de kapıyı da kitlemiyoruz. Araba kullanırken de kitlemiyoruz. Gerçi bunda <laughs> kemer memer. Neyin kemeri abi? Motosiklette kemer mi olur? Arabaları sak şey yapacağız ama kemer takacağız. Bunda kemer yok. Gidelim. Es geçti, teğet geçti yine. Allah kahretsin. Şu bankadan hemen paramızı çekelim abi. 5000 dolar. Yanımızda para bulunsun. 300 dolar para var yanımızda. Hiçbir nana yiyemeyiz bununla. Şu bankadan paramı çekeyim. Selamun aleyküm. Abi faiz oranları ne en son? Ha? Withdraw. Ver abi sen 5000 dolar hepsini bana. Evet. Yanımda 5380 oldu. İyi kesinti falan yok lan. Bisiklette ne yapacağız anasını? Ver bana dandik motorumu yine. Ver bana dandik motorumu. Bu arada kazandığım GC ile şu sınırsız ehliyeti alırım büyük ihtimal. Her ay her ay ehliyet almaya uğraşmam. Öyle düşünüyorum. İlk alacağın şey bence de olmalı. Bak şimdi geldim M-Shop'a. Eline ilk GC geçti ya. Oo bu arada bu çok güzel lan. Set Newbie. Newbie'ler için 20 GC sadece. <clears throat> 500 bin dolar da para. Yani sadece 20 GC veriyorsun. 500 bin dolar para alıyorsun. Ve bu arabayı alıyorsun. Efsane BMW. Prime de veriyor 30 günlük. Güzelmiş lan. Vallahi güzelmiş. Şu an biri bana mı çarptı?
Ama 20 GC'm yok bu hesapta maalesef. 15 GC 5 saat oynarsam alacağım. Bilmiyorum, belki biraz daha biriktirip onu da alabilirim. Ama hani 500 bin dolar falan direkt bir uçmak istemiyorum ya. Biraz gerçekçiliği kayboluyor. Bakarız, bilmiyorum. Olabilir. Şimdi herkes de yapabileceği için onu, yani newbie'ler de yapabildiğine göre ben de yaparım o zaman. Öyle değil mi? Şimdi hastanenin burada <clears throat> arabalar var. <clears throat> Şu an acayip kasıyor. Hastanenin burası. Şu araba hoşuma gitti. Ya kasma be kardeşim. Niye donuyorsun be? Sanki var ya hesap makinesiyle oynuyoruz. 4070 ekran kartı var bende ya. 3070 mi 4070 mi ne? Oha 9000 dolar mı? Yuh anasının nikahı. Çok pahalı lan. Dayı bu. Bu kiralık mı? Vallahi oğlum çulsuz kaldım ya. Bu ne? Bu benim değil ki. Bu kaç para? Ya bir dur be kardeşim, ben alacaktım ya. Ağzına tükürdüğüm ya. Abi o bunlar hiç değildir. Bunlar daha fazladır ya. <laughs> Para yetmedi dayı. Biraz daha param olsaydı keşke. Bu kiralandı diyor. Bu kaç? Bugatti. Dur. Buna bin. Kiralık arabaya bile paramız yetmiyor. Yok, hepsi 9K abi. Yetmiyor, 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 yetmiyor. Yetmiyor. Vallahi çıldıracağım fakir hayatta. Vallahi çıldıracağım fakir hayatta. O zaman. O zaman, o zaman, o zaman. Kargocunun orada bir araba vardı ya. En son oraya bir gideyim. Yok, orada Winifred vardı ya. Neyse abi. Neyse. Tamam. Gideyim şu alıcıya. Evet geldim. Allah aşkına geldim de ne oldu? Beni bu kadar çıldırttın. Beni buraya kadar yordun ya. Heh, geldim abi, ne oldu? Fiyatlara baktım, evet. Open free. Güzel. Bana bedava şey verdi. Rulet verdi. Açalım bakalım ne çıkacak. Yine tırıştan bir elbise, kıyafet bir şey. <clears throat> Çık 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 çık. Aç artık yeter be. Allah Allah. <laughs> Vallahi daraldım beklerken. Pantolon. Nice. Japanese. Bunu açamıyoruz. Bunu açamıyoruz. Bunu açamıyoruz. Bir kere açtık. Tamam. Şimdi can transport any parking lot. Şimdi herhangi bir araç çağır diyor. Şimdi park yerlerine yakınız. Yakın olmamız lazım. Bakalım. P'lere gideceğiz şimdi. Evet. Çok uzak değiliz. Şu artık pantolonu da giyelim. Ya bak, gelen vuruyor giden vuruyor yine senin. Bak bunları ben şikayet etsem var ya. Şu kırılır mı burası? Heh, tamam açılıyormuş. <clears throat> Bir görev daha tamamladık. 10.000 dolar param oldu. Parayı da kazandım. Güzel. Görev bana para verdi.
Artık süper lüks araba kiralayabilirim. Hele şükür. Ama şimdi kiralamayacağım. Dur bakayım şu parking lot'a gidelim. Oradan şimdi bana kamyonet tarzı bir şey verecek diye düşünüyorum. Öyleydi en son. Matthew abi geldik. Ne veriyorsun şimdi bana? Buy a space. Free. Şu an free olması lazım. Red Loader. Tamam 3 gün abi, 3 günlük. Benle dalga mı geçiyorsun şu an? Ne 15 bini ya? Free. Red Loader. Bir gün mü? Niye para veriyorum ben şu an buna? 5000 dolar param gitti ya yok yere ya. Ha, portable scooter geldi bu arada. Artık motosiklet bulamazsak bunu kullanabiliyoruz bak. Bu önceden oyunda şeydi ha. GC ile alınıyordu. Şimdi herkese veriyorlar. Bu var ama leş gibi, motordan bile berbat. Yani buna güvenip de <laughs> şey yapmayın yani. Arabamızı alalım. Artık bu külüstürü verdi. Bu külüstür bizim oldu dayı. İlk arabam, ilk külüstür arabam. Ve sonunda bir araba seçtiriyor. Şimdi ilk lüks arabamızı alıyoruz burada. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Bu bir haftalığına veriyor arkadaşlar. Yani bu kalıcı araba değil. Bir haftalığına alıyoruz bunu. Zaten aşağıda da yazıyor bakın. Araç bir hafta kullanılabilir, sonra silinecektir diyor. Şimdi Mercedes MG VT63 var. BMW 760 var. Şu Mercedes MG VT63 S. Bu hoşuma gitti. Evet, Benefaktör MG VT. Buna da mı para vereceğiz şimdi ya? Neyse abi. Vallahi para var, 10.000 doların boş yere gitti ya. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Yeni aracımız. Bir hafta bizde bu. En azından bir hafta gönül rahatlığıyla kullanabileceğiz. Oo, içine bak abi. Süper süper. Şimdi artık tutorial'ı geçtik. Yani ilk başlangıç olayını geçtik. Hiç param kalmadı. Sıfır kaldık. O yüzden benim şu an biraz para kazanmam lazım dostlar. Para kazanmak için ne yapmamız lazım? Acaba elektrik mesleğine mi gitsem? Ne yapsam şu an acaba? Çiftçiliğe mi gitsem? Biz bence yine çiftçilik mesleğine gidelim. En azından oradan belki tohum mum çıkartırız. Çiftçilikte şöyle bir 5-10K yapalım, ne dersiniz? Neyse, sim kartı falan telefonlarımızı sonraki videoda alırız. Şu an sim kartla bir işimiz yok. Bir şeyle kimseyle konuşmayacağımız için, birinden bir şey de yazmayacağımız için bize şimdi para lazım dayı. O yüzden ilk yapacağımız şey biraz çiftçilik yapalım. Çiftçiliğe devam. Oğlum o nasıl bir şey lan? Ne oluyor oğlum orada? O tır nasıl gitti öyle? Nasıl bitirdi lan o? Oğlum. Dorse tırın içine girmiş.
What the fuck?
Adam hile yapmış lan.
What the?
Oğlum bu nasıl bir şey? Dorse'den tır yapmış adam. Bu nasıl bir şey lan?
Vayda. <laughs>
Ciao semestro.
Hey hey hey. Bu arada roleplay sunucusundayım ha. Normal GTA 5 değil bu. O yüzden ilginç yani. Evet geldik. Şimdi 380 dolarım var görüyorsunuz. Ha bu arada Battle Pass de var. Eski Battle Pass tabi bu. Buradan da bir şeyler kazanmışız. Lockpick set kazanmışız. Şu an işimize yaramayacak ama. Keşke çanta alaydık ya. Oğlum bak yer kalmadı envanterimde. Şu an tohum düşse şey olmayacak. Şunları fast access'e atalım. Beginner's case var yine. Açalım abi. Ayakkabı çıksa güzel olurdu. Ayakkabı çıkartamadık. Şimdi kaç dakikada ne kadar para kazanacağım farmdan ona bakacağım. Olta var berbat. Olta zaten çıktı dayı ya. Kaç dakikada bakalım ne kadar kazanacağız çiftlikten. Şimdi hedef koyuyorum kendime. Saate baktım. Server saatiyle 13.50 şu an. Daha başlamam dur. Suyu falan alayım da. 380 dolarım var. 10 dakikada ne kadar para kasabileceğim onu merak ediyorum. Güzel param da kalmadı. Güzel görebileceğiz yani. 10 dakikada şu çiftçilikte ne kadar kasabileceğiz? <clears throat> Tohum çıkarsa tabii çok daha fazla kasarız. Tohumu satabiliyoruz. Başlıyoruz şimdi. Hızlı hızlı. Ama az veriyor işte. Tane başı 11 dolar veriyor. Şu an yapmak mantıklı değil ama galiba. Bak şimdi MyJob'a geldiniz ya. Farmer şu an averajda bak. Averaj. Bu high'da olsa daha güzel verir. En azından low'da değil yani. Normal şu an. High'da olsa çok daha fazla veriyor. Averajdayken yapacağız. Yapacak bir şey yok. Onu high olanı takip edin siz eğer yapacaksanız. Evet başladım. Server saati 13.51. Bakalım 14.01'de yani 10 dakika yapacağım bu çiftçiliği. 10. Aha direkt verdi. Pumpkin seed verdi lan tek seferde. Tek seferde pumpkin seed verdi. Dur aileye soralım. Pumpkin seed ne kadar ediyor? Bir tane. 11 dolar veriyor bu arada tanesine şu an yaptığımız. Şu an benim olduğumu biliyorlar mı acaba chat'e yazan? Bu arada yeni bir kardeşimiz ailemize gelmiş. Kemal Dayı. Bir new. Böyle yeni gelenleri arkadaşlar göstereceğim videolarda. Pumpkin Seed bir daha çıktı. Oğlum normalde bu seed çok zor çıkıyor. Biz yeni oyuncuyuz diye mi bu kadar kolay çıktı nedir? Yok abi burada para kasmanın imkanı yok şey olarak. Normal hani sulama olarak 4 dakikadır kasıyorum. Daha en fazla 200 dolar kazanabildim. O yüzden Pumpkin Seed çıktığı için biraz şanslıyım. 2 tane Pumpkin Seed çıktı. Şimdi bu Pumpkin Seed'lerin ne kadar ettiğine gidip bir pazarda bakalım. Yani burada uğraştığıma değdim. İnşallah bir 20-30 bin dolar kazanabilirim. Bir de satmak sıkıntı ama orada market, dükkan açmak zor. Sim kart da yok şimdi reklam da veremeyeceğiz. Elimdeki pumpkin seed'leri de hemen satamayacağım yani. O da biraz sıkıntı. Şimdi yapmamız gereken şey bol bol oyunda durup bir an önce level kasmak. M'de geliyoruz. Bakın level 1'im ben şu an. Bol bol oyunda durmamız lazım ki level kasalım, başka meslekler yapabilelim.
Yani şu meslekler daha iyi. Mesela tracker var bakın burada. Level 5 olman gerekiyor ama bunun için. Taksicilik var. Level 2 olman gerekiyor. <clears throat> Bir an önce benim level atlamam lazım dostlar. Evet, biri satıyor Pumpkin Seed'i. 10 tanesini arkadaşlar 50 bin dolara satıyor. Demek ki tanesi 5000 dolar falan ediyor bu Pumpkin Seed'in. 5 tanesi ne kadar satmış? 20 bin dolar. Yani 4, 3K ile 5K arası ediyor gibi gözüküyor. Yani çok da aşırı değil. Zaten sıkıntı şu, şu an dükkan da bulamıyorum. Ya şu an var ya, fakirliğin ve çaresizliğin dibini yaşıyorum arkadaşlar. İkinci bölümde Grand Roleplay'de tam da konseptimize uygun bir şekilde ilerliyoruz. Fakirlikten zenginliğe demiştik. İkinci bölümde fas fakir devam ediyorum hala. Ama dediğim gibi siz benim linkimden kayıt olup gelirseniz ailemize benim bu yaşadığım çileleri yaşamayacaksınız. Gelenler zaten 50 bin dolar alıyor arkadaşlar. Benim linkimden kayıt olduysanız ama.
Always.
Onu en son kayıt olduğunuzda benim DNZ resmi çıkıyor sayfanın sonunda. Oradan anlayabilirsiniz. Ve orada garajda benim kullanamadığım araçları da kullanacaksınız. Çünkü rank 2, rank 3 olacaksınız halde. Yetkililerimiz sizin rankınızı atlatacak vesaire. Şimdi arkadaşlar ikinci bölümü burada da sonlandıralım. Üçüncü bölümle ilgili plan yapmam gerekiyor. Fikirleriniz varsa yorumlarda yazın. Üçüncü bölümde ne yapalım? Hangi mesleği yapalım? Nasıl ilerleyelim? Nasıl para kazanalım? Yorumları lütfen yazın. Şimdi ama benim ilk yapmam gereken oyunda oldukça vakit geçirmek. Yani bir an önce level 2 olmam lazım. Şu bir an önce 5-6 saat oynayıp şu 15 GC almam lazım önce. Şu arabayı da alsak güzel olur, 50 saat arabaya para vermeyiz. Artık para biriktirmeye başlamamız lazım. O yüzden bol bol online olup sizin de yorumlarınızı bekleyeceğim. Okey. Bir sonraki gerçek hayat videosunda 3. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.